Merhaba arkadaşlar. Trigonometrik teoremlerden üçüncüsü olan sinüs teoremini bugün anlatacağız. Şimdi sinüs teoreminde ilk önce başlamadan çevrel çember kavramını bir bahsedelim. Çevrel çember nedir? ABC üçgeninin köşelerinden geçen ve ABC üçgenini çevreleyen çembere denir diye söylüyoruz. Şimdi burada ben bir ABC üçgeni çizdim. Bu ABC üçgeninin köşelerinden geçip ve bu üçgeni çevreleyen, saran çembere çevrel çember diye söyleyeceğiz. O merkezli bu çemberimizin yarıçapına büyük R diye söyleriz. Şimdi burada sinüs teoreminde A kenarı bölü bu A kenarının sinüs A açısı eşittir B kenarı bölü sinüs B ve C kenarı bölü sinüs C oranları birbirlerine eşit olup bunlar aynı zamanda çapla orantılı ve eşit olmuş olacak. Şimdi sinüs teoremi genel hatlarıyla bunlar. Şimdi örneklerimize geçelim. İlk örneğimizde şimdi teta ve 2 teta açıları verilmiş olup 6 ve 8 kenarları da buradan verilmiş. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar şu. İlk önce 8 bölü sinüs 2 teta eşittir 6 bölü sinüs teta diye söyleyeceğiz. Şimdi ben buraya bir tane hatırlatma yazacağım. Hatırlatma ne? Sinüs 2 teta'nın açılımı yani yarım açısı. 2 sinüs teta buradan sinüs 2 teta 2 sinüs teta çarpı kosinüs teta'ya eşittir. Yani şimdi biz burada şöyle bir şey söyleyeceğiz. Sinüs 2 teta gördüğümüz yere 2 sinüs teta kosinüs teta diye söyleyecek olursak buradan bu sinüs tetalar gitmiş olur. Ve böylelikle içler dışlar yapalım. Bu şekilde içler dışlarımızı yaptığımızda artık buradan 8 geliyorken buradan 12 kosinüs teta diye gelmiş olur. Şimdi onu söyleyeceğim. İlk önce bu tarafı çarpalım. Buradan 12 kosinüs teta eşittir 8 diye gelecek. Her iki tarafı 12'ye böldüğümüzde bu da 8 bölü 12 olup 4 ile sadeleştirdiğimizde 8'i 4'e böldük 2, 12'yi de 4'e böldüğümüzde kosinüs teta'nın değeri 2 bölü 3 diye gelmiş olur. Şimdi diğer bir örneğimize geçecek olursak, diğer örneğimizde test kitaplarında bolca karşımıza gelen yine bir sinüs teoremi sorusu. Nedir o? Şimdi burada şunu yapacağız yine. Aslında sinüs teoremi görülme açısından kolaydır. Neden dersen açısı vardır, açıların karşıları vardır. Bak açının karşısı var burada 8. Şimdi 8 bölü sinüs 90 artı teta diye bunu bir söyleyelim. Sonrasında ise 6 bölü sinüs teta diye bunu söyleyelim. Şimdi biz neyi biliyoruz? Sinüs 90 artı teta dediğimiz ifade kosinüs teta'ya eşit.
Şimdi ben burada sinüs 90 artı teta'nın kosinüs teta eşit olduğunu bildikten sonra şu hareketi yapacağız. Arkadaşlar sinüs teta'yı buraya, 8'i de buraya geçirebiliriz. Neden? Zaten biz burada içler dışlar yapmıyor muyuz? İçler dışlar yapmak zaten çarpma işlemi değil mi? Çarpma işleminde değişme özelliği yok mu? Var. O zaman ben bu sinüs teta'yı buraya alıp 8'i de buraya kaydırabilirim. Kaydırdıktan sonra o zaman ne oluşacak? Şu oluşacak. Sinüs teta'yı ben şimdi yukarıya çıkardım. Sinüs teta oraya çıktı. 8'i de şuraya indirdim. Burada zaten 6 duruyor. Burası da kosinüs teta'ydı. Sinüs bölü kosinüs buradan arkadaşlar niye eşittir? Tanjant teta'ya eşittir. Buradan tanjant teta ne geldi? 6 bölü 8. Biz bunları sadeleştirelim 2 ile. Buradan tanjant teta değerimiz bizim 3 bölü 4 diye gelmiş olur. Aşağıdaki örneğimiz sinüs teoremi açısından gayet güzel ve bence zor bir örnek. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Burada A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü sinüs C eşittir 2R özelliğimizi bir yazalım. Şimdi soruyu bir okuyalım. Şimdi burada ABC üçgenin kenarları ABC olmak üzere çevre ABC 27 santimdir. Buradan sinüs A artı sinüs B 8 sinüs C'ye eşit bağıntısı verilmiş. Buna göre C kenarı kaç santimdir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu ifade aslında mat 1 konusu olan ya da TYT'de kullandığımız oran orantıdaki orantı konusudur. Yani birden fazla oran eşitliğine biz ne deriz? Orantı. Şimdi bu orantının o zaman orantı sabiti ne? 2R. Şimdi bunu kullanıp oradan yürüyeceğiz. Şöyle yapalım. Bize verilen bağıntıyı bir başlayalım ilk önce. Toplama çıkarma durumunda orantı sabiti değişmezdi. Ne yapacağım? A artı B diyeceğim. Sinüs A artı sinüs B diye söyleyeceğim. A ve B'nin toplamıyla sinüs A ile sinüs B'nin toplamı orantı sabitine eşit dedik. Orantı sabiti değişmez dedik. O zaman bu nedir? 2R. 2R aynı zamanda niye eşit? O zaman C bölü sinüs C'ye eşit. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapacağız. Soruda bize ne verdi? Soruda bize sinüs A ile sinüs B'nin toplamının 8 sinüs C'ye eşit olduğunu verdi. Şimdi ben bunu tekrardan yazıyorum. A artı B yazıyorum ama aşağıya artık sinüs A ile sinüs B'nin toplamını değil 8 sinüs C'yi yazıyorum. Burada ne var eşitliğin sağ tarafında? 2R'yi artık kullandık ve onu geçtik. C bölü sinüs C var.
Şimdi C bölü sinüs C varsa ben burada artık bir sadeleştirmeye gideceğim. Nedir o? Şimdi buradaki sinüs C'ler gitti. Ve ben burada içler dışlar özelliğini kullandıktan sonra A artı B dediğim ifadeye 8C diyebilirim. Bundan sonraki adımım ne benim? Çevre ABC demiş. Çevre ABC dediğim A kenarı, B kenarı ve C kenarının toplamı 27 santimmiş. Biz neyi biliyoruz? A artı B'nin toplamının 8C olduğunu biliyoruz. O zaman 8C yazarım. 1C de o var. Yani toplamda ne oldu? 9C oldu. 9C 27. Her iki tarafı 9 ile sadeleştirirsek, yani bölersek diyelim. C dediğimiz ifade buradan 3 santim diye gelmiş olacak.